Müyesser Yıldız, ABD'den kritik telefon. ABD aynen PKK'yı desteklediği gibi Yunanistan'ın da arkasında kapı gibi duruyor. Başrolünde sadece General Rogers'ın değil, bugünkü Başkan Biden'ın da olduğu ABD yetkililerinin Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına dönüşünü Türkiye'ye kabul ettirmek için 1980'de neler yaptığına kadar gitmeyip Mayıs'ta Mitsotakis'in Washington ziyaretinde neler olduğunu hatırlamakla yetinelim. Ziyaret öncesinde Mitsotakis'in Washington'da Türkiye'ye F-16 verilmesini engellemeye çalışacağı iddiaları gündeme gelince Erdoğan şunları söylemişti. Şu anda dereyi görmeden paçayı sıvamanın bir anlamı yok. Yani Biden ne gibi açıklamalar yapar veya yapacak bunu bilemiyorum. Tabii Mitsotakis'in oradaki mesajları onlar da ayrı bir konu. Dolayısıyla her şeyi görüp özellikle Biden'ın açıklamalarını da gördükten sonra biz de tavrımızı ortaya koyarız. Peki ziyarette neler oldu? Özetle şunlar. Biden'a Mavi Vatan haritasını gösterip Türkiye'yi şikayet etti. Kıbrıs'ta iki ayrı devlete dayalı çözümün gerçekleşmemesi için Biden'dan ağırlığını koymasını istedi. Biden, Mitsotakis'in özellikle Kıbrıs'la ilgili bu sözlerini alkışladı. Keza gerek Biden'la görüşmesinde gerekse kongrede tam 37 kez alkışlanan konuşmasında meskun adalar üzerindeki uçuşlara müsamaha göstermeyeceklerini vurguladı. Bir ABD üssü haline gelen Dede Ağaç'a yatırımların süreceğini bildirdi. Emperyal özlemlerin ve tarihi revizyonizmin dilinin kazanmaması gerektiğini belirterek sözü Doğu Akdeniz'e getirdi ve de Türkiye'nin F-16 talebine izin verilmemesi talebinde bulundu. İşte tüm bunlardan sonra Erdoğan'ın tepkisi Mitsotakis'i defterden silmek oldu. Geçen süreçte bir şey daha yaşandı. Haziran sonundaki Madrid zirvesinde Biden'ın F-16 satışına izin verilmesine olumlu baktığı mesajı üzerine Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin önünü açarken ABD Temsilciler Meclisi Kurallar Komitesi'nde kabul edilen Ulusal Güvenlik Yetki Yasası'na Türkiye'ye olası F-16 satışı için bunların Yunanistan toprakları üzerindeki uçuşlarda kullanılmaması şartı kondu. Erdoğan yine Mitsotakis'i suçladı. Bu gelişmeler TRT'nin dün gerçekleştirdiği Cumhurbaşkanı özel yayınında gündeme geldi. Yunanistan'daki yöneticilerin sürekli Türkiye'yi şikayet etmesine, adaları silahlandırmasına ve ABD üslerinin sayısındaki artışa dikkat çekilerek Yunanistan'ın ne yapmak istediği konusundaki değerlendirmeleri sorulan Erdoğan, yine uzun uzun Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'i eleştirip "Ya biz Türkiye'yiz, biz kabile devleti değiliz. Ondan sonra Türkiye bize şöyle yaptı, böyle yaptı deyip duruyorsun. Kaldı ki sen de siyasetçisin, ben de siyasetçiyim. Şunu bir defa bilmen lazım. Türkiye'ye karşı herhangi bir olumsuz adım attığın zaman benim ilk işim siyasetçi olduğuma göre halkıma anlatabileceğim elimde güçlü malzemelerimin olması lazım" deyip artık Mitsotakis'le görüşmesinin söz konusu olmadığını tekrarladı.
Ardından ABD'nin Yunanistan'daki üslerini kimi aldatıyorsunuz sözleriyle eleştirdi. F-16 satışına konulan şartla ilgili ise özetle şunları söyledi. Şimdi o da bir garip. Yani onun üzerine zaten Hulusi Paşa hemen bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Yani bu tür şartlar Türkiye için geçerli şartlar değil. Olacak iş de değil. Çünkü Biden'la Madrid'de yaptığımız görüşmede bunları biz gayet olumlu bir şekilde onunla konuştuk ve görüşmede ikili ilişkilerimize ve bölgesel konulara dair kapsamlı bir fikir alışverişinde bulunduk. Ve nitekim kendisinin de dönüşte yaptığı açıklamaları aslında olumluydu. Sonra bu nereden çıktıysa yani Yunanistan'la ilgili konular gündeme geldi. Tabii yönetimin bu net tutumunu ben aslında Madrid'deki görüşmelerle ilgili olarak olumlu gördüm. Tabii ABD yönetimi bu desteğini kamuoyu nezdinde görünür kıldıkça Rum-Yunan lobisi başta olmak üzere kongredeki bazı odakların F-16 talebimizi engellemek için girişimlerini tabii hızlandırdıklarını görüyoruz. Yasa ile ilgili süreç devam ediyor ve henüz kesinleşmiş bir hüküm de mevcut değil. O sebeple sürecin safahatını yakından takip edip nihai metne bakmak lazım. Ben gelişmelerin olumlu olacağı inancındayım. Kabile devleti değiliz ama, ez cümle kabile devleti değiliz ama görünen o ki yöneticilerimiz ne ABD Yunan'ın Türkiye'ye karşı tarihi ve değişmez işbirliğini ne de Biden'ın şu anda F-16 havucuyla iyi polisi oynarmış gibi yaptığını anlamış ya da anlamak istiyor. Bir başka cepheye geçelim. 2 gün önce ABD Savunma Bakanı Austin'ın Yunanistan Savunma Bakanı Nikolas Panagiatopoulos'u ağırladığını duyduk. İkilinin düzenlediği ortak basın açıklamasında Austin, Mitsotakis'in Mayıs'taki Washington ziyaretinde yaptığı konuşmayı tarihi olarak nitelendirip ABD ve Yunanistan arasındaki savunma ilişkisi hiç bu kadar güçlü olmamıştı. Güncellenen ABD-Yunanistan karşılıklı savunma işbirliği anlaşması milletlerimizin ortak barış ve güvenliğe sarsılmaz bağlılığını yansıtıyor ve ABD kuvvetlerinin ABD ve NATO'nun bölgedeki stratejik erişim hedeflerini desteklemek üzere Yunanistan'daki genişlemesine olanak sağladı, dedi. Dede Ağaç'taki üssün kötü niyetli aktörlere karşı koymaları ve Balkanlar, Doğu Akdeniz'le Karadeniz bölgesinde tatbikat yapmalarına ve faaliyet göstermelerine olanak sağladığını anlattı. Yunan Savunma Bakanı Panagiotopoulos da muhteşem bir Yunan-ABD savunma işbirliği seviyesine ulaştıklarını belirterek Dede Ağaç üssünün önemine dikkat çekti. İsim vermeden Türkiye'nin revizyonist emelleri olduğunu öne sürüp bunun Yunanistan'ın ABD'nin ve NATO'nun çıkarlarına büyük tehdit oluşturduğunu söyledi. Ayrıca ABD'den alacakları F-35 savaş uçaklarının caydırıcılık ve Yunanistan ile ABD'nin birlikte çalışması için büyük bir adım olacağını kaydetti. Bunlar basın toplantısında söylenenler, kapalı kapılar ardında kim bilir neler konuştular. Ve o telefon geldi.
İki gün önceki yazımızda Austin ve Panagiotopoulos görüşmesi dışında özellikle Pentagon basın sözcüsü Todd Brasley'nin yaptığı açıklamadaki şu ayrıntıya dikkat çektik. Liderler Ege'deki gerilimi yapıcı diyalog yoluyla azaltma ihtiyacını da görüştüler. Önümüzdeki günlerde Türkiye Savunma Bakanı Akar ile telefonda görüşeceğini kaydeden bakan, her iki tarafa da uzun süredir devam eden anlaşmazlıklara pragmatik çözümler bulma çağrısında bulundu. Bu ifadelerden anlaşılan Yunan Savunma Bakanı'nın bir kez daha Türkiye'yi patronuna şikayet ettiği, onun da adeta bir öğretmen edasında tamam ben Hulusi Akar'ı arar gerekeni söylerim dediğiydi. Evet, bahse konu telefon bir hafta sonra dün geldi. İktidar medyasının kritik olarak nitelendirdiği görüşmeyle ilgili Milli Savunma Bakanlığı'ndan ilginç bir görsel eşliğinde şu açıklama yapıldı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve ABD Savunma Bakanı Lloyd James Austin 25 Temmuz 2022 tarihinde bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede ikili ve bölgesel konular ele alındı. Bakan Akar ve Bakan Austin, Ukrayna'dan tahıl sevkiyatı, terörle mücadele, Türkiye-Yunanistan ilişkileri ve F-16 tedariği başta olmak üzere savunma ve güvenlik konularında bilgi ve görüş alışverişinde bulundu. Peki görüşmeyle ilgili olarak yine Pentagon basın sözcüsü Todd Brasley tarafından yapılan açıklamada ne denildi? Austin'in yapıcı diyalog yoluyla Ege'deki gerilimi azaltmaya yönelik çabaların sürmesinin yanı sıra Suriye'de istikrarın korunmasının öneminden söz ettiği, bir de Türkiye'nin Ukrayna ile ilgili çabaları için teşekkür ettiğini vurguladı. Diplomatçası böyle, Türkçesi Austin Yunanistan'ın şikayetlerini dikkate aldıklarını Akar'a gösterdi ve Suriye'ye operasyon istemediklerini bildirdi. Özetle gerçekten kritik bir telefon görüşmesi oldu. Müyesser Yıldız.